Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Kanal D ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından yepyeni birbirinden güzel fotoları sizler için bir araya topladım. Kanal D ekranlarında yayınlanan ve başrollerini Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın paylaştığı Uzak Şehir dizisi yayınlandığı ilk günden itibaren büyük ilgi görüyor. Kanalımda Uzak Şehir dizisi ile ilgili en son haberleri, setten görüntüleri, oyuncuların birbiriyle olan videolarını, eğlenceli hallerini, aynı zamanda dizi setinden, çekimlerden tüm detaylarıyla kamera arkası görüntüler paylaşıyorum. Eğer sizler de bu videolarımı beğeniyorsanız, aynı zamanda Uzak Şehir fanıysanız o zaman doğru yerdesiniz. Kanalıma abone olursanız tüm haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar. Sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.
To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no.
Oh, no.